İyi akşamlar. Bugün e, İMGE TV YouTube kanalımız olan e, Belcese programı sunmak üzere e, bir araya geldik ve günümüzde fazla işlenmeyen bir konu üzerinde duracağız. Konumuz folklor. Dünü, bugünü. Konumuz araştırmacı, folklorcu ve edebiyatçı yönü ağır basan Mehmet Kaymak Bey. Kendinize bahseder misin biraz? Teşekkür ediyorum. Ben 1972 yılında Diyarbakır ilinde doğdum. Halk oyunlarıyla tanışmam ortaokul yıllarında başladı. Ortaokullarından sonra daha sonra e, liseye gittiğim zaman e, lise yıllarında e, okul idari kısımda oynamaya başladım. Daha sonra ekip olarak yarışmalara girdik. Daha sonra 1986 ve 87'de Diyarbakır Halk Eğitim Merkezi'nde, ee, kurs kurs almaya başladım. O yıllarda hocamız şimdi Allah rahmet eylesin İsmail Börü idi. İsmail Börü hocamdan ders aldım. Daha sonra e, daim Mehmet Kaymak o halen hayattadır. Ondan da ders Allah aldım. Belesin. Allah razı olsun. Daha sonraları folklorla ilgili ee, düşüncelerimizi yıllar sonra daha farklı algıladık. Büyüklerimiz ilk folklor 1958'de Hacı Musa İnal, büyüğümüz hocamız. Onların döneminde Hacı Musa İnal'ın kontrolünde kafle başkanı olarak ilk eki bu dönem kuruluyor. Biz bunları tabii büyüklerimizden öğrendik. Biz o uşakları o dönemi sonraları Hacı Musa alın çocukları devam etmeye başladılar onlardan sonra. Bizler de zaman zaman öğrendik. Daha sonra Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde folklor ekibi kuruldu. Kurucu başkanı ben idim. Kurucu başkanı ben yaptım. O dönemde çok oynadık. Bir süre sonra e, ekonomi nedenlerden dolayı ara vermek zorunda kaldık. Ondan sonra arkadaşlarımız emekli olanlar oldu. Ekipte bırakıp gidenler oldu. Tayini çıkanlar oldu. Ben de bir süre sonra ekibi bıraktım. Ama çalışmalarım, faaliyetlerim devam ediyor halen de araştırıyorum. Çok güzel. Evet, buyurun. Peki folklor kelime olarak ne anlam taşıyor yani? Nerede bu anlamı almış? Folklor, halk ve lore. Lore, bilim kelimelerine oluşup bugünkü halk bilim anlamına gelmektedir. Bilim anlamına gelmektedir. Günümüzde de e, şimdi fazla folklora ve kültüre değer verilmediğini görüyorum. Aslında folklor farklı bir duygudur. Farklı bir oynayıştır. Figürlerdir. Bunlar zamanla bunun içinde olan kişiler, araştırmacılar bilirler. Dışarıdan bakan insan bilmezler. Bu kadar diyebilirim. Peki folklor kültürün bir parçası mıdır? Folklor halk oyunları olarak kültürümüzün bir parçasıdır. Çünkü kültür denilen kültür değerleri de folklordan kaynaklanmaktadır. Türk folklorun en önemli dallarından biri olan halk oyunları, halkımızın ortak duygularının taşıması itibariyle millet olma özelliğini oluşturan unsurlar arasında yer almaktadır. Unsurlar arasında yer almaktadır evet. ve özelliğini oluşturan bir sürü folklor dallarımız vardır. Buyurun efendim. Diyarbakır'da ilk folklor oyunu ne zaman sergilendi? İlk folklor oyunu e, konunun başında da izah ettiğim evet. gibi büyüğümüz Hacı Musa İnal 1958'de kafle başkanı olarak ilk ekibi kuruyor. Evet. E, karşıda resimde de duvarda asılıdır. O resimler görünüyor. E, i̇lk kurucular kendileridir. Evet. Ve bir sürü e, orada oynayanlar var, onun vefat edenler var aralarında. Allah hepsine rahmet Özellikle. diliyorum. Ve Hacı Musa'nın, İnal'ın çocukları halen bunu devam ediyorlar. Evet. Ee, başta Abdüzzak İnal, öğretim görevlisidir kendisi. Ondan sonra kardeşleri devam ediyor. Evet. Buyurun hocam. Sizin anlattığınız gibi e, 1988'de kurulan ilk evet. ekibinde evet. kimler olduğunu söyledin. Tam olarak yani kimler vardı belki? Kurucu kimlerdi? Katkısı olan kimlerdi? Ülün katkıları ve diyoruz. oyuncuları olarak şunu size söyleyebilirim. Oyuncular resimde de göründüğü gibi e, kameramanımız resmi gösterirse Küpeli Mühü Bok, Bok, Bokçacı Şevki, Şahin Kardeş, Boti Reşit, evet. Boti Reşit, Kömürcü Ziya, Musa İnal, Mehmetcan El Hakan, El Hakan. Mehmetcan El Hakan, Şerkez Boşgün, Abdurrahman Biter ve Enver Erdir. Enver. Bunlar 1958'deki olan ekibin içindekilerdir. Çok güzel. 1958. Teşekkürler. Evet. Peki yaşayan var mı bunların içerisinde şu anda? Yani ekibin olan... içinde yaşayanlar yok. yok. Bildiğim Allah kadarıyla. Evet, bildiğim Allah kadarıyla mekelesin. yok. Mekanda cennet olsun. Sağ olun. Peki bu kültürümüzdeki folklorda davul ve zurna'nın önemi nedir acaba? Onu bir sorsam. Yani kültürümüzde davul ve zurna'nın büyük bir önemi vardır. Önemi nereden anlaşılır? Şunu da arz edeyim. Halk oyunlarının olmazsa olmazlarındandır. Davul. Evet. Davul. Davulun zurna ile birlikte Anadolu'nun bütün bölgelerine bilinen ve kullanılan eşik sazları olduklarını ve bilinen pek çok oyunlarını da türlerinin de sergilenmesi esasında kültürlerimizin arasında görülmektedir. Yani bir folklor, evet. o sergileme esnasında, oyun oynama esnasında eğer davul olmadığı zaman, yüre giysisi o giyilmişse, davul olmazsa olmaz. Ritim olmaz yani. Olmaz. Olmaz. Ritimsiz Sizin olmaz ritim, için, diyorsun. Tabii, tabii, tab olmaz. Ritimsiz olmaz. Doğru. Olmaz diyorum, ritimsiz olmaz. Peki o esnada, da bu, buyurun. Buyurun. Peki bu davuzuna çalan içerisine tanıdığınız var mı? Mesela eskiden çalıp da şu an hayatta olan var mı? Yoksa? Yani ben araştırma e, araştırmamı yaptığım dönemlerde o araştırma esnasında yine e, Mehmet Ahmet Demir. Evet. Ahmet Demir. Buna zurna çalan, çalan kişiler. Tabii evet. zurna çalan. Yani müzisyenlerimiz. Evet. Müzisyenlerimiz. Ahmet Demir, Mehmet Demir Reşit Demir, Mahmut Demir, Hüsnü Demir, Mehmet Malu yani evet. Demir, Şemus Alpaydıncı, Abdurrahman Şenem, Hanifi Alpaydıncı. Yani zurnayı konuşturanlar bunlardır. Evet. Bunlar zurnayı konuşturdukları zaman yani bizler o zaman sona yetişenler yani ayaklarımız kendi kendine gidiyordu. Kendi kendine gidiyordu. Evet. Yani şimdi davul çalanlar insanın cinsuyla için e, da Diyarbakır'da davul çalan kişilerin de kendi davulda dans eden veya şov yapan kişileri tanıyor musun bir şekilde? Yani eee tanıdıklar da var. Tanıklar da var. Görmediklerim de var. Fakat evet. araştırmalarımda e, diyelim ki e, az önce de bahsettiğimiz gibi Hacı Musa'nın İnal'ın çocuklarından Arzak İnal hocamızın evet. Güney Dergisi'nde bir makalesinde davucularından Fahrettin Alpaydıncı, Şükrü Demir, Şemsettin Alpaydıncı, İman Demir, Abdi Demir, Sadullah Demir. Evet. Yaşa tek canlı ve araştırmalarımı bu dönem hocamın az önce bahsettiğim gibi onun mekalelerinden mullar almışım. Evet. Yani benim yaşım küçük olmasına rağmen ben bunlara yetişmedim. Fakat araştırmalarımda o zamanki hocalarımdan, bahsettiğim hocalarımdan bu bilgileri onların mekalelerinden almışım. Hmm. Dergilerinden almışım. Bazen de birebir kendilerinden almışım. Peki bu e, davu, şey, Foklu ekibi bazen de düğünlere falan giderlerdi. Özel düğünlere giderlerdi bunlar. Ve bu özel düğünlerde işte davulunu konuşturan ya da zurnasını konuşturan veya zurnada sözler söyleyebilen yani zurnayla derdini anlatabilen zurnacı da varmış. Evet. İş şahit olabildin mi bu düğünlere özel gidip, yani bu folklor e, yarışması değil de düğüne gidip de zurnasını coşturan veya davuluyor, dans edebilen, şov yapabilen kişileri tanıyor musunuz? Yani o zamanki Diyarbakır kurullarında davulcularımızdan e, zurna çalanları az önce bahsetmiştik. Bahsetmiştim, yani bunları ben görmedim. Görmediniz. Hayır, görmedim. Fakat az önce dedim, mekalelerden hocalarımızın makalelerinden bunları aldım kaynak olarak. Ama bu kişileri ben görmedim. şimdi ben araştırma göre yani bu düğüne giden davulcular ve zurnacılar ekipte olmasına rağmen şov güzel şov yaparak düğünü güzel hale getirenler duymuşumdur. Özel, ise, özel düğünlere ya, gidiyordu. Evet, özel düğünlere gidiyordu. Ben bizzat e, çok iyi hatırlarım. Çok iyi hatırlan Bir akşam 8 tane düğüne çıktığımı iyi hatırlıyorum. İşte Çerkez abi döneminde, Elmer abi dönemindeki ilk Ay, ilk onlar ona da dinler faydalandı. Ben onları çıktıklarını mekalelerden, hocalarımdan öğrendim, araştırmalarımdan öğrendim. Fakat e, bizler de, dedim ya az önce 8 düğüne çıktığımı çok iyi hatırlıyorum. Gösteriye bir gecede tabii 8 gösteriye çıktığımız, doğrudur. Her gösteri e, 15-20 dakika oynuyorduk yani. Yani özel düğünlere giderdik. Herkesin, her insanın düğüne de gitmiyordum. Doğrudur. Gitmiyordum. Peki böyle tanıdığın biraz zurnacı var mı? Böyle yani zurnacı, zurnası konuşturabilen zurnacılar, tanıdıkların var mı? Yani işlerinde tanıdıklarım yok. Şu anda zurnacı dersen tanırım. Var yani şu anda e, var. Evet. var, e, zurnacımız. Ondan sonra davulcumuz var. E, Mustafa var. Bunlar var şu anda çalanların arasında. Ondan sonra Seyit Khan var, Zunayı çok iyi coşturan Seyit Khan var. Evet. Seyit Khan var, bu da çok iyi coşturuyor. Yani o Seyit Khan ve bu saydıklarımız zunayı çaldığı zaman bir başka dünyalara gidiyoruz. Evet. Peki bu folklorde yapılan oyunlar, mesela çepiktir, işte grupezdir. Bu oyunların sosyolojik bir yapısı var mıdır? Acaba yani hangi sosyal yapıdan? Esinlenerek bu oyunlar ortaya çıkmış. Şimdi, Birkaç oyunlar mesela bir çepik olayı, bir grup grupez olayı. Mesela bir e, şunu da bir çepik olayı oyun adını iki elin birbirine vurmasından kaynaklanıyor. Çepik e, oyunda yüredeki kişiler, yüredeki kişiler evet. ya da topuklar arasına çıkan yüredeki kişiler ve topuklar arasına çıkan şimdi, kavgaları tamam. kavgaları evet. andırıyor. Yani o andaki aşiret günleri o dönemlerde aşile düğünleri çok olurdu. Doğru. Kavgalar çok oldu. Dikkat ederseniz biz geçmişte öğrenciyken bilmezdik. Çepike geçerdik, oyun oynardık. Daha sonra hocalarımız şunu söyledi. Dedi ki siz ezbere mi oynuyorsunuz? Evet. Yani niye hocam dedim. Ya dedi hiç çepikte gülünür mü? İnsan Hı -hı. güler mi dedi. Hı -hı. Peki niye hocam dedim. Ya çepik dedi işte kavgayı anlıyor. Kavgayı tabii Köydeki köy aşiretlerinin kavvasını andırıyor. Siz nasıl görüyorsunuz Daha sonra biz kendi kendimizi o an yetiştirdik. Dedi ki bir halay, bir deyilo, bir çepik, bir keşevu. Ne anlama Geldim. geldikten sonra Doğru. oyunu sergileyelim. Ezbere oynamayalım. Mesela hatırlıyorum bir yarışmada bir arkadaşımız yani figür yapmak istedi aslında. Evet. Figür yapmak istedi. Gülümseydi, gülümseydi sonra biz o oyunu kaybettik. O hmm, yarışmayı kaybettik. Kaybettiniz. Tabii. Yani o yaşanmışı anlatmadın. Yani sosyoloji yapıdan gelen bir evet, oyunu sevgiden evet. için kaybettiniz. Evet, kaybettik. Yani gerçek evet. anlamda kaybettik. Evet, kaybettiniz. gerçek anlamda kaybettik. Peki bu bir iki oyun saydınız zaten. E, Çepik'ten bahsettiniz. Peki evet. grupez olayında nasıl bir yaşanmışlık var? Nasıl bir sosyoloji olayından esinlenerek yani şunu diyebilir miyiz? bütün halk oyunları bir sosyal yapıdan esne evet. meydana gelmiş diyebilir evet, miyiz? Evet, mi? evet, evet diyebiliriz. Doğru sosyal yapıdan evet. gelmiştir. Yani hepsi sosyal yaşanmışlardan burada. gelmiştir. Yani onlar geçmişte olan yaşanmışlardan bugünümüze gelmiş. Evet. Yani bu oyunlarımızın yüzde sekseni yaşanmış olan oyunlarımızdır. Evet. Mesela diyelim Çarşan. Evet. Yani Çarşan bir aşk oyununu sergiliyor. Evet. Çarşan mesele. Ee, bu oyunda ise kıza aşık olan kıza aşık olan bir erkeğin sevgisi anlatılıyor. Evet. Hatta o sevgi o kızın ismini Çarşan kurduklarından dolayı evet. o isimler esilenerek Çarşan oyun, oyunu oyun sergilenmişlerdir. Yani buna bir aşk bir sevgiyi anlıyor. Evet. Yani oradaki e, oyunu adını o aştan alıyor. Evet. Oyunun adını o aştan alıyor. O erkeğin o ismini Aşkım. çarşan koyduğu için aslında dolayı sevgi anlatıyor. Sevdiği abi. kızın ismi çarşandı. Evet. O oyunu sevgili bir şekilde. Sergilemişler. Evet. Peki Mehmet abi günümüzde böyle bir oyun var mı? Yani sosyal bir dolayı kaynaklanan bir oyun var mı günümüzde? Şu an çıkan bir oyun ortaya çıkmış mı? Yoksa yani, eski oyunlar mı bunlar? Hep eski oyunlar. Hep eski oyunlar. Ben oynardım. şu anda hep eski oyunlar. Yenileme yok diyorsun. Fokla bir yenileme yok. Hiçbir şeyim yok. Ben yenilerin... Duymadınız? De, he, yok. Ben yenilerin hiçbir şey araştırmasını yapmadım. Bu araştırmalarım benim hocalarımın evet. makalelerinden ve ben de bir eski folklorcu olduğum için hocalarımın makalelerinden almışım, büyüklerimden almışım. Sizin gibi böyle evet. sormuşum o büyüklerimizden, sual almışım. Onlar da cevaplamışlardır. Yani Bugüne kadar da gelmişiz yani. Peki siz sorduğunuz zaman bu Diyarbakır halk oyunlarındaki kaç oyun var? Sayabilir misiniz? Şimdi Tam Diyarbakır'da olarak. normal olarak e, biz 10 e, tane 10 e, oyun oynayabiliyoruz. Evet. Oyun olarak. Şimdi e, başta işte Delilo. Evet. Delilo. Ondan sonra Halay. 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 Çepik. Çepik. Grupez. Grupez. Ondan evet. sonra e, Çiftayak çaçan, tek ayak, tek ayak, evet, çift, çift ayak, tek ayak, çift ayak. Daha sonra e, halko. E, çaçan yok. Ondan sonra çaçan, daha sonra Çepik geliyor. Çepik geliyor. Geliyor. Evet. Yani. Her sıralama var burada değil mi? Sıralama, sıralama. Yani bir oyun sahne koyduğun zaman değil mi? Sıralama olabilir, değil mi? Tabii. Yani bir yarışmaya katı zaman. Tabii canım. Mesela önce değil o. Evet. Az önce bahsettiğiniz gibi. i̇şte bunu söylemek istiyorum. Evet. Sıralama değil o hocam. Değil o. Ondan sonra e, e, halay. Ondan sonra tek ayak, çift ayak, esmerim. Genellikle biz bunları e, şu anda oynuyoruz. Şu anda süre olarak en uzun olan oyun hangisi sizce? Yani, Oynadığınız zaman süre olarak aynı mı? benim mi? Eşit için zaman, hiç, zamanlama olarak. Hiç fark değil. Hiç fark etmiyor. Evet. Benim için hiç fark etmiyor. Ben bütün oyunlar için benim için süre önemli değil yani. Peki bu e, halk oyunları sergilerken yöresel kıyafetler giydiğiniz zaman değil evet, mi? Evet. Yöresel kıyafet hakkında bilgi verebilir misin bize? Yani yüresel her oyun kendisine bir kıyafetim mi var yoksa gelen bir kıyafet mi var? Şimdi halk oyunları olarak e, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yüresel kıyafetleri Evet. Mesela e, erkekler, erkeklerin giymiş oldukları. E, yani ayaktan başlayıp böyle devam edersek? Ayakta mesela Yemeni. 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 Ondan sonra e, Yemeni'den sonra e, şal, var. şal var. Şal var. Şal var. Ondan sonra yelek, yelek. Gelek, evet, evet. gömlek, kuşak, kuşak, evet. kuşak, Kuşaktan... kuşak, ondan sonra çorap, çorabı söylemeyi unuttuk biz ayakkabıdan başladık. Ondan sonra bazu bent ve hamaylı. Güzel, bazubent, evet. evet hamaylı var göz, ya. Hamaylı hani biz güzel, nuska, güzel, güzel. nuska, diyoruz. Ha. Hamaylı, ondan sonra köstek al. Saatlerimiz olur Hı? ya. Doğruldur. Orada şu anda saatler kama atıp şey takıyoruz. Ben görmüştüm. Zicir yani. takıyoruz. Yetişiyor görmüştüm. Evet, ben de zicir taktığımı hatırlıyorum. Evet. Ondan aksesuar sonra, olarak yani değil tabii, tabii, görüntü aksesuar. olarak güzel yani evet, daha güzel görüntü sağlıyorsun. Görüntü. Evet. Görüntü. Bunlar bizim erkeklerin giydiği evet. e, giyim ve kuşamlardır. Erkeklerin giydiği. Eğer e, kadınların da sorarsan, evet, kadınlar, bayanların evet. da sorarsan, ben onu tamamlayayım sormadan evet, ben tamamlayayım. Teşekkürler. sağ. Olun. Sağ olun. Soracaktım zaten. Mesela evet. Kadınların ise kofi. Kofi. Kofi evet. Kofi. Ondan sonra şer, Dölfend o beyaz ot evet, ya. Evet, evet. Analarımız bazen bağlıyorlar. Doğrudur. Puşi, puşi, fistan, fistan. kotik, ondan da üç etek, beş temal, ondan bel kuşağı, derpi, derpi ya. Yani. derbi yani derpi. Derpi. Derpi, yani. derpi, pantolon, derpi, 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 Buyur hocam. Ee, şimdi geçten bu geçen folklor konusu fazla içeren bir konuydu benle. Siz evet. bu konu hakkında böyle bir e, şey var mı? Bir eksik var mı bizde Eksiğimiz yani? Eksikimiz var. Var değil mi? Var hocam. Şimdi ben hocama bir şey az edeyim. Şimdi 1900 87'den 1996 96 yıllarına kadar Diyarbakır Halk oyunları bir coşkuydu. Evet, bir sevgiydi. Bir gelenek ve göreneği anlatıyordu. Doğru. Şimdiki diye oynanan oyunlar hiçbir tanesi ben şunu söyleyeyim hiçbir tanesi beni sarmıyor. Yani evet, bana tabii. o ha vermiyor değil mi? Değil mi? Ben Halk Eğitim Merkezi'nde oyun oynamaya giderken da kapı daha kapıya varırken anıt parkın orada evet. anıt parkın orada çepikle çepikle halk eğitim merkezine kadar çepikle yürüyorsunuz gelirdim. doğru yürürdüm diyorsun. çepikle ben şahit olmuşum ben de çepikle mevcut. geliyordum evet, doğru çepikle ama şimdi şurada şu köşede davul çalındığı zaman içimdeki o coşkuyu bulamıyorum. bulamıyorsunuz yani bu neden kaynaklanıyor Diyarbakır halk oyunlarına değer hep verilmediğini verilmedi. görüyorum. Doğrudur. Mesela güzel ustalarımız var, hocalarımız var. Ee, burada e, hep bahsederim. Evet. Daha doğrusu onlar onlar da hep anlatırlar, anlatmaya çalışırlar. Fakat şunu gördüm ki yani o değer gitgide zayıflanıyor. Yani bizim biz kuşaklarda eğer gidersek herhalde daha o tadı alamayacağız. O zaten, azimliği evet, evet. Zaten bizim amacımız buydu zaten. Bunu evet. bir arşiv haline getirmek, ileride bir ediyorum. arşiv bu şekilde izleyiciye aktarabilmek ve Diyarbakır Folkloru hakkında siz bilgi verdiniz bize. Ee, Gerçekten günümüzde fazla olmayan folklor konusu işledik. Ee, arşiv olmayı niteliğini taşıyacağına eminim. Ee, ve bu nezih ortamda, e, Veysi Bey'in mekanında yani Küçe Çay evinde bir araya geldik, bu programı işledik. Evet. Size çok çok teşekkür ederim ve son sözleriniz varsa bu konu hakkında yine konuşabiliriz ve Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Bana bu değerli zamanınızı verdiniz. Ben size teşekkür ederim. Siz de, ben de sizi araştırdım. Evet. Ben de sizi araştırdım. Siz de bir diğer vekil sevdalısısınız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Aynı zamanda eğitmensiniz. Teşekkürler. Eğitmensiniz. Ee, sizler ve sizin ekibiniz beni davet ettikleri zaman ben de araştırma yaptım. Teşekkür ederim. Ekibin bir diğer vekili sevdalası olduğunu gördüğümden dolayı ben bunu kabul ettim. Teşekkür ederim. Ayrıca siz ve ekibinize teşekkür ediyorum. Ben Bu teşekkür değerli edeyim. zamanınızı da bana verdiğiniz için ve bu güzel e, saati ve dakikayı da e, bizlere ayırdığınız için ve bunu bir arşivleştirdiğiniz için e, Küçe Çay Evi'nde Aziz abinin yerinde çok memnun oldum ben sizlere. Yine izin varsa bir başka programdan istidat etmek isteriz. Yeterli olmadı bence. Daha evet. da anlatmak, anlatmak istedim. Çok var, şeyler onu var, biliyorum. Var. İçim, var. Zaman Zaman istemedim. Sayın hocam Teşekkürler. Iç, içim doludur. İnanıyorum. İçim bir başka programda inşallah İçler, daha evet, detaylı bir şekilde bu konuyu işleyeceğiz. Evet, evet. Gerçekten Diyarbakır halkına Diyarbakır folklorunu sizler yaşattınız ve bugüne getirdiniz. Ama Gördüğünüz kadarıyla siz bu işlemi zayıfsınız. Evet. Ve bu folklora fazla önem verilmediğini biliyorsunuz. Verilmedi. O şevkin, o heyecanı olmadığını biliyorsunuz. Evet. Youtube kanalımız olan e, ve şu e, bin yıllık bin yıllık e, uyku kitabı Recep hocamızın ol ve e, Mehmet abinin e, takdirine sunuyoruz. Evet. Kabul ederseniz Çok teşekkür ediyorum Hocamın hocam. Imzalık... Çok sağ da. olun. Derman Üzü bunu. Hocama da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizin adınıza imzalanmış. Çok sağ Ve olsun. E... Çok sağ olsun. Ben ayrıca kendisine de teşekkür ediyorum. Recep Üzoğlu hocam edebiyatçıdır. Evet. Kendisini de çok seviyorum. sonradan tanıştım. zaman zaman da görüşüyoruz. Tabii çabaları Helafuna var da görüşü, çabaları var güzel bir hizmetleri var. Onunla da ayrıca teşekkür ediyorum. Ailece. Teşekkür. Ailece teşekkür çok, ediyorum Çok kendisine. Çok sağ olun bir şiirle kapatmak istersen olur değil mi? Çok güzel olur. Zaten Siz do zaten doya zaten doyamadık sen. Siz söylemeden bahsen, ben tabii, tabii zaten evet. doyamadık doyamadıksın. Siz çok iyi olur. E, hatta hocamın e, Recep hocamın bir şiirini okumak istiyorum. Çok güzel. Zamanımız olursa bir tane daha okuyacağım. Sözünü Serbestli. alıyorum. Tabii, tabii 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 tabii. tabii. <laughs> Serbestiz yani. Zaten doyamadık yani sohbetinize. Evet. Annemden sonra sevdiğim ikinci kadınsın. Sen uzat ellerini tut beni. Gözümden sakındığım ikinci kadınımsın. Bak yüreğime gör beni. Benim dağım her zaman kaldıdır. Üşür bileklerim sar beni. Güneş doğmaz pencereme. Ben hep karanlıktayımdır. Güneşim ol. Yak beni annemden sonra sevdiğim ikinci kadınsın sen. Utanırım, utanırım bakmaya. Gözüm, gözlerim kamaşır. Ben seni bu yüzden hep düşlerim. Gir dünyama, bul beni. Yıkanırım yağmur yağınca. Bir büyülü ay yol boyunca seni soğudurur içimde. Bir deli fırtınaya kapılırım. Benim yarınlarım hep eksiktir. Benim yarınlarım hep eksiktir. Ben bu yüzden hep ölmek üzereyimdir. Parmaklarım tutuşuyor. Duy beni. Parmaklarım tutuşuyor. Duy beni. Bu şair Bin yıllık uykuda bana daha önce bu şiirleri daha kitaba geçmeden önce hocamdan bunları almıştım. Çok güzel. Hocamın afına da sıkınıyorum. Da basına, basına geçmeden önce. Tabii basına geçmeden önce hocamın güzel. afına sıkıyorum. Bunları almıştım. Şimdi okudum. Kitap yeni elime geçti. Evet. Teşekkür ediyorum. Bunun aynısı. Çok Futele güzel. bu kitabın içinde var. Çünkü basıma girmeden önce ben bu şiiri almıştım. Bir şey, şey okuyabilirsin. Evet. Canım. Zamanımız var. Zaman varsa bir tane daha okuyabilirim. Bunu da e, ustad, şair, avukat, İslam biçte okuyacağım. Al. Desem ki bu şehir Diyarbekirdir. Adım adım kapılarını ben çaldım, ben açtım kendi elimle. Sokaklarını ben kurşuladım sevgimle, Anlattım ona rüyamı bir masal gibi. Dicle'den, Karacadağ'dan, Alipar'dan, Hanadan, Babadan, Yardan, bu kadarmış nasibi. Dijle, Bağlı yaşlarla doğa gelmiş bir nehir, inceden, hafiften ağlayıp durur. Yılanlı, akrebli, sevdalı şehir, Hatırladıkça içim burkulur. Çin Ali bahçesinde şöyle bir bahar ya da mevsim yazdır. Çay yönünde karpuzlar. Mardin kapı şen olur. Dibi de, de girmen olur. De girmeden inerken yoluma rastladı yar. Hele yar zalim yar, yar zalim yar. Hain yar, vefasız hı hı. yar. Rüzgarın başka eser. Çiçekin başka kokar şimdi. Bırak ellerimi lo, delilo. Hı hı. Şimdi o başlar. Davul, dan, dan. Vuruyor bak. Oyuncular hazır. Sana binlerce selam. Güzel Diyarbakır, sizlere binlerce selam. Güzel Diyarbakır. Bu da Allah rahmet etsin avukat şair İsa tanıyorum. Tanışmışım kendisiyle evet, avukat kendisiyle, kendisiyle kapsında. Evet dostumuzdu. Dostum. Avukat. Oğlum aynı ben İsa biçici vardı. Evet. Onun da bir sürü şiirlerini okudum, Doğru. bir sürü dergilerini okudum. E kendisinin bir sürü dergileri halen bende mevcuttur. Oğlum Ehsan diye bir herhalde e, oğlum Esam, Ana hayran. Bir evet, şiiri evet. var. Evet, evet. O da vardır. Ee, Mehmet abi teşekkür ederim. Bilgi Biz teşekkür ediyoruz. Dolayı. Bir Sağ programın olamaz. daha sonuna geldik. Ee, YouTube kanalımız olan İmge TV, Bercese programda bir dahaki program buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar. Mehmet Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Sözünü aldık. İnşallah bir dahaki programda yine Diyarbakır Foklu üzerinden duracağız yine. Güzel bir şekilde programımızı yürütürüz. Teşekkür ederim. Biz teşekkür şey ederiz hocam. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.